Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar Burak'la birlikte Samp oynuyoruz. Samp'ta arkadaşlar yine roleplay serverindeyiz. Bugün işte arkadaşlar 10 liram var benim. Para falan kasacağız. Siz de oynamak isterseniz açıklama kısmında linki var. O linke girip indireceksiniz arkadaşlar ve kayıt olacaksınız. İşte arkadaşlar server çok kalabalık zaten.
Aha.
Buralarda falan adamlar oluyor genelde. Yani burada falan takılıyorlar. Serseriler falan. İşte burada torbacılar falan var Burak gibi. <laughs> Lan oğlum bak işte.
Kaza.
Bak işte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak şimdi ben buna. Oğlum gel la buraya. Gel la buraya. Bir de bak bak korna çalıyor bir de. Çek lan sağa. Dur dur kaçıyor bak, korktu. <laughs> Aha durdu.
Dur dur.
Önüne bak lan. Önüne bak. Önüne bak yazdım. Lanlı munlu konuşmak yasak. Kes sesini.
Niye? Mert.
Hayırdır. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Mert. Sesimi değiştirdim.
<laughs>
Böyle, böyle olsun mu? Böyle daha iyi. Mert abi, Mert abi.
Dur dur dur.
Dur
Ha. Düzeldi mi?
Seni bir yazdım dur. <laughs> Kapıyı çıkacak.
<laughs>
<laughs> Vurma vurma dur dur. İn bakayım. Vurma mal yaptın yasak dur.
Aha.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Ne var tatlım? <laughs> Abla falan yazmak yasak lan. Neyse sen bir levelsin. Daha bilmiyorsun oyunu. <laughs> Olmaz mısın ya? Doğrudur. Neymiş yazdı dur. Ne yazayım?
Ver. Ananı sikiyorlar.
Dur dur. Küfür etme. Dur.
Aha atıldı.
<laughs> Atıldı, yasaklandı. <laughs>
<laughs>
Lan. Adam vurup durma dur dur.
Mert hadi.
Senin ünlü ismin mi? Oğlum bu rolü bozuyor ya, dur bekle. Am sende bin olay çıkmasın. Tatlım. <laughs> Adam o elindeki silah var ya, Deagle çok pis hasar vuruyor.
Adamı.
İki vuruşta öldürür ha. Yere yatırır.
Seni öldürür mü?
Lan dur dur yapma. Yürü arabana haydi. Önce sen tatlım.
Gel gidelim ya, olay çıkmasın. Gel. Beni öldürebilir mi oğlum? Bir level değil miyim ben? Yok, ben öldüremiyorum.
Sen de öldüremezsin. Gel gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Allah'ım maaş 205. Şu anki maaş. Bu ne lan? Kalan hediye saati 4 saat. Mert gel gidelim ya Allah aşkına. Orası kaçacak mı?
Dur dur bekle. Yanına git, yanına git, yanına git, arabayla küfür edeceğim.
Sürdük.
Sürtük.
Nasıl korna çalıyordu?
Kaç kaç kaç. <laughs>
<laughs>
Ben takip ediyorum, dur dur.
Geliyor geliyor. <laughs> Ya ne yapacağım?
<laughs> Düzgün sür, düzgün sür. <laughs>
<laughs>
Gel. Düzgün sür lan. <laughs> Ateş ediyor, ateş ediyor. Lan oğlum in araçtan, in ben süreyim, in. Tamam in burada, in burada, in burada, tamam dur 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 dur, gelmiyor.
Ben sürerim, ben sürerim. Hayır hayır gidelim.
Gelmiyor, dur dur, gelmiyor gelmiyor. Bunun yanına gideceğim.
Yanına gidelim, yanına gidelim.
Dur dur bekle, dur be. İn. İnin yanına götüreceğim, inin. Dur dur gel gel gel. <laughs> İlk videodan maceralar başladı.
Vallahi ya.
<laughs> Sürtük.
<laughs>
Ay.
Çok güzel ya.
<laughs> Ha, bu mu lan bu?
Burada burada. Arabaya gir. Aa burada.
Sürtük. <laughs> Öyle sikiyorum. <laughs>
<laughs> Oğlum arabayı değiştirek, ne yapacağız?
Dur dur bekle.
Tamirci falan yok mu?
Var.
Tam oraya götürek, parası bende.
Gav ne lan? <laughs>
<laughs>
Oros. Oro. Tatlı. <laughs> Dur bekleyin, ben gideceğim sürtük yazacağım.
Oğlum araba patlayacak, mal mısın amına koyayım?
<laughs>
Arabada ne diyeceğim, bir tek ananı sikeyim.
Aa, dur sağa çekti arabasını. Neyse bir tamirciye gidelim. Size de göstereyim arkadaşlar. Ya bu server arkadaşlar Türkiye'nin en iyi ama en iyi bak roleplay serveri. Artı olarak arkadaşlar herkes rol yapmayı falan biliyor. Şu an yanımdaki gerizekalıya bakmayın, bu yeni başladı.
Ya yürü git.
<laughs> Arkadaşlar ama yeni başladığı için yani böyle yapıyor. Yani ben öğreteceğim ona.
Yani abim öğretecek, Mert abim benim.
Kanki para ver de şuraya bir sokayım lan.
Niye olmuyor lan?
150 TL'ymiş.
Bende var.
Bu niye BB yazıyor lan? Bu kim? Verme.
Bir şey diyeceğim. Sunucudan attı.
Yemin et.
Allah çarpsın.
<laughs> Ne diye?
Ünlü isimden dolayı.
Al işte. Oğlum sen niye ünlü isim yapıyorsun lan?
Tamam ben değiştiriyorum. Spam bir yerinden al beni.
Tamam sen değiştir. İşte arkadaşlar bu şekilde bu roleplay server. Yani şu an ilk videodan arkadaşlar böyle yani insanlara takılmak zorunda kaldık. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, hani benim şu an 10 liram var artı yani böyle bankada falan hiçbir param yok. Yani ben 6-7 ay önce oynuyordum. Yani iyi roleplay yapıyordum, hatta biliyordum her şeyi ama unuttum işte. Şimdi öğreneceğiz arkadaşlar işte. İşte böyleydi. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi açıklama kısmında linki var. Yani arkadaşlar yorum atmayı falan da unutmayın. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Yani güzel eğlenceli bir roleplay server. Şu an bu bölümlük böyle oldu. Çünkü paramız yok arkadaşlar. Yani biraz iş falan yaparız büyük ihtimalle. Neyse hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Dediğim gibi serveri bekliyoruz. Server açıklama kısmında linki var. Zaten şu an 240 kişi var. Akşamları falan 500 kişi falan oluyor. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Ölüyordum.